Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte kağıt sürpriz paketleri açacağız. Bugün açacağımız paketleri kardeşim seçecek. Ve şöyle bir yeni koleksiyon yaptım. My Little Pony Charm koleksiyonu yaptım. 6 adet paket var. Bugün her paketten birer tane açacağız. Kardeşim. Şimdi Animals koleksiyonundan bir tane seçecek. Hangisi?
İstediğimi seçelim.
Hı. Bu kediliği seçiyor. Bunu alalım. Açacağımız bu. Bunlardan bir tane seç. My Sweet Piano.
Bu.
Bu. Bunu da koyduk. Bu da yeni koleksiyonumuz arkadaşlar. Bunlardan bir tane seç. Bugün de bunu açıyoruz. Bunların hepsi aynı. O My Sweet Piano da aynı şekilde. Black White Girl. Bunu açıyoruz. Açacağımız paketlere bakalım. Bu paketler çok küçük. <laughs> Ama olsun. Bu. Bu. Şimdi defterimizi alalım. Öncelikle Animals koleksiyonundan başlayalım. Bu şekilde kedili. Şöyle. Bize bugün böyle 5 numaralı hayvanımız çıktı. Böyle bir ayıcık. Ay pardon, 5 numara. Bunu böyle yapıştıracağız. Bu şekilde bu koleksiyonda sadece 2 adet hayvanımız kaldı. Bu şekilde oldu. Önceki videomuzda bu ikisini açmıştık. My Sweet Piano. Tamam. Önceki shorts videomda bu çıkmış. Böyle bisküvi yiyor. Bugün bize 4 numaralı olan çıkmış. Bu şekilde biz My Sweet Piano. Buna 4 numara yapıştıralım.
Bu şekilde oldu. Böyle. Şimdi diğer koleksiyonumuz Black White Girl. Önceki videomuzda bu ikisini açmıştık. Bugün bunu açacağız. Yırtmadan açmaya çalışıyorum. Çok küçük yapmışım paketleri. Açamıyorum. Açılmıyor. Bir saniye, ben bunu açıp geliyorum. Açtım. Bugün bize böyle bir kız çıktı. Bu da bir numara. Burası. Bu arada arkadaşlar yorumlara istediğiniz paketleri yazarsınız. Yorumunuzu videoya koyarak açabilirim. Bir tane yorum seçip. Bu da bu şekilde oldu. Şimdi ise yeni yaptığım koleksiyonu açacağız. Bunun sayfasını ben burada çok beğendim. Bu şekilde böyle bir tablet yaptım. Buraya My Little Pony karakterlerini koyacağız. O fikri ilk ben yaptığımı gördüm. Aşırı hoşuma gitti. Ay. Açalım. Bugün bize böyle bir karakter çıkmış. Bu şekilde. Bunu da buraya yapıştıracağız. Şimdi açalım. Bu koleksiyondakileri sticker yaptım. Bu şekilde oldu. Bize bugün <laughs> böyle bir pony çıktı. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü kağıt sürpriz paket açılımımız bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.